Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapılışı çok zor olmayan bir ıspanaklı börek tarifi vereceğim size. Bir ıspanaklı börek yapacağız. <clears throat> Bunun için öncelikle iç malzemelerinden başlıyorum. Bir demet önceden haşlanılmış ıspanak, bir yemek kaşığı böyle dolu salça, 2 adet büyük boy soğan ve birazcık tuz. Tuzun da ölçüsünü videoda vereceğim. Evet, böreğimiz pişti. Şimdi yeni fırından çıkardık. Bu şekilde üzeri iyice kızaracak. Susamları falanla. Şu an çok hoş görünüyor gerçekten. Hemen kesip size göstereceğim içinde nasıl güzel piştiğini. Doğradığımız soğanları, böyle küp küp doğradığımız soğanları tenceremize aldık. Bunu zeytinyağı ile beraber kavuruyoruz. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama zeytinyağı yemeklere daha güzel bir tat verir. Sonra bunun üzerine bu biraz kavrulunca yavaş yavaş salçasını ekleyeceğiz. Şimdi hamurun malzemelerine geçelim. 2 adet yumurta, 1,5 su bardağı kadar su, yarım su bardağından birazcık fazla ya da dilerseniz tam olarak yarım su bardağı kadar yoğurt. Hamurları elimizle açacağız. Bu tarifte oklava kullanmıyoruz. Bunun için birazcık sıvı yağ hamurların arasına sürmek için ve aldığı kadar da un koyacağız. Öncelikle 2 adet yumurtamızı koyuyoruz. Hamuru benim için annem yoğuruyor. Hamurumuzun bir tane yumurtasının sarısını ayırıyoruz. Bunu daha sonra üzerine sürmek için kullanacağız. Ve diğer malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. Üzerine yoğurdumuzu koyuyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı kadar. Şimdi bu ikisini güzelce karıştırıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. İyice homojen kıvama gelmiş hamurumuza yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyoruz. Biz unu önceden eleyip torbaya koyduğumuz için elemeye gerek yok. Siz ama dilerseniz eleyebilirsiniz. Zaten kek ve kurabiyede elenmesi önemli. Burada elenmesi çok da önemli değil. Temizdi zaten un da. Bunu iyice kulak memesi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz.
Bu arada soğanımız burada hala pişmeye devam ediyor. Ara ara yanmaması için de karıştırıyoruz. Karıştıra karıştıra kavrulana kadar pişireceğiz. Çok karıştırmayın ki fazla sıcaklığı dağılıp soğanımızın kavrulma süresi gecikmesin. Kavrulan soğanımıza yavaş yavaş malzemeleri ekliyorum. Buna salçayı da ekleyip kavuracağım. Salça eklediğim yerde az önce söylemedim ama bir tatlı kaşığı kadar da karabiber koyuyoruz. Zaten açıklama kısmında tarifleri yazacağım. Bununla beraber güzelce kavuruyoruz. Aynı zamanda hamurumuzu hala yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru annem yoğuruyor, ıspanağı ben aldım. Annem daha becerikli olduğu için becerikli işleri ona verdim. Böyle güzelce yoğuruyoruz. Unun miktarını bilerek vermedik. Çünkü herkesin unu farklı olabilir. Onun için aldığı kadar diyorum. Daha sonra un az veya çok geldiğinde sıkıntı çıkmasın diye. Salçanın kokusu çıkana kadar güzelce kavurduk. Mis gibi salça koktu. Şimdi buradan ben bir demet ıspanak ayırmıştım. Videonun en başında da söylediğim gibi. Önceden haşlanmış ıspanak. Kamerayı kapatmayayım. Tamam. Bu ıspanağı da böyle iyice karıştırıyorum. Ben yine size ara ara kıvamını göstereceğim nasıl olduğunu.
Ispanağımızı, soğanımızı, salçamızı ve baharatlarımızı eklediğimiz bu iç harcımızı da güzelce hepsi karışana kadar karıştırdım pişirerek. Böyle hepsi bir olacak. Şu kıvamda yani. Ben de çok bilmiyorum. Tabii anneme soruyorum ara ara. Annemin yolunda ilerlemeye çalışıyorum. Bir yandan annem de burada hamuru tezgaha aldı, yoğuruyor. Hamurumuzu yoğurduk. Biraz kıvam aldıktan sonra annem tezgaha aldı bunu. Orada yoğurmaya devam etti. Şimdi bu hamurumuzu 4 eşit parçaya bölüyoruz. Düşünceli kadın kamerayı da kapatmıyor. Bunu 4 eşit parçaya böldük. Böyle elimizde beze yapıyoruz. Böyle annem bunları bu şekilde büyük büyük yumak yaptı. Yani biz yumak diyoruz. Çoğu kişi beze diyor. Beze diyeyim. Böyle bu şekilde beze oldu. Sonra bunun üzerine bir tane şöyle bir buzdolabı poşeti örtüyoruz ki hamurlarımızın üzeri kurumasın. Sonra yavaş yavaş hamur yoğurmaya başlıyoruz. Beze olarak açtığımız hamurları böyle bu şekilde pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Servis tabağımızın ortası küçük zaten. Bunun içine koyduk. Annem bunları yağladı. Az önce çektim ama güzel çıkmadığı için silindi videodan. Böyle bu yağ çok mu dedim. Değilmiş. Bu şekilde bol olacakmış. Yağda bekletecekmişiz çünkü. Ve üzerine tek tek açmaya devam ediyoruz. Üzerine yağ döküp tekrar sürüyoruz.
Bol koy yağını biraz.
Yavaş yavaş diğer bezelerimizi de koymaya devam ediyoruz. Bunun da üzerine aynı şekilde yağ döküp, az önce yağ biraz az olmuş. Şimdi bol koyacağım. Yağ döküp bunları da böyle bekleteceğiz. Koy. Bezelerimiz bitti. Hepsini böyle bu şekilde yağlayarak koyduk. Şimdi bunların üzerine örteceğiz. Örtmeyeceğiz pardon. Örtmeyeceğiz. Bu şekilde bekleteceğiz. 20 dakika boyunca böyle kalacak. Sonra bunları alacağız ve bunlar böyle yağını çektiği için güzelce açılacak. Çarşaf gibi. Sonra annem bunların hepsini tek tek elinde açacak. Ben o kadar becerikli değilim hala. Ben açamam çünkü. Ondan sonra tepsiye dizeceğiz. Sonra fırına atacağız. Son hali böyle. Bu şekilde bekletmeye alıyoruz.
Ucundan.
Oğlum oradan al ye.
Sesini hazır yapmışsın, bana da ver.
Evet, böyle pişti. Çok güzel. İçi de pişti. Güzelce şöyle göstereyim. Üstü de kıtır kıtır. Bakın böyle içi de çok güzel pişti. Benim tarifim bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.